Bizim yan komşumuzun arkadaşı Osman Bey. Dedehan Otel'in sahibi. Onun vasıtasıyla geldik. Gördük, beğendik. Bu sefer de yalnız geldik. Yani çok sessiz, güzel. Evet. Yani temiz, odalar çok güzel. Çok memnun kaldık özet olarak.
Ben de muhteşem bir yer. Herkese tavsiye ederim. Kahvaltı müthiş. Her şey çok güzel.
Gerçekten kahvaltı müthişti.
Gözleme müthişti.
Ben tereyağını çok beğendim.
Aslında her şey çok güzel. Ev yapımı.
Hatta sipariş verdik tereyağından. O trafik yok. Sadece kuş, horoz, köpek sesleri ara sıra uzaktan geliyor, o kadar. Havuzu kullandık. 600 metre yükseklikte havuza girmek. Uyumak da çok zevkliydi. Çünkü yüksekliğin verdiği bir rahatlık var. Erken yatıp erken kalkma imkanı var. Çok zevkli bir yer yani. Bence iyi vakit geçirebilecek iyi bir otel bence.
Herkese tavsiye ederiz.
<laughs>